Merhabalar arkadaşlar. on sekiz Temmuz Salı günü endeksimiz çok kuvvetli bir satış yedi. Ve bu satıştan sonra ortaya borsa için burası tepeydi, artık düşüş başlıyor, uyumsuzluklar oluştu gibi saçma sapan altı boş yorumlar yapmaya başladı insanlar. Ve ben bu kafa soru işaretlerini ve insanların kafasındaki sorunları çözmek için çıktım ortaya ve dedim ki artık ulusal yüz endeksi için ben iddialı bir şeyler konuşacağım, siz de dinleyeceksiniz. Ve grafik okuyamayanlar için de detaylı yazacağım dedim. Fiyat iki yüz elli iki dolar bandından blok bir satış yeri dedim. Evet, bu bir gerçek. Yani bu bir satış yeri. Fakat bu satış düzensizlikler oluşturularak yapıldı. Yani buradaki oluşan düzensizlikler tamir edilmeli dedim. Ve bu tamir e, edilmesinin altında yatan neden e, akışın hala yukarı yönde olması. Yani bir kırılım gelmeden, aşağı yönde bir kırılım gelmeden akış hala yukarı yöndeyken bu çeşit düzensizlikler oluşturarak düşürürseniz endeksi, bunun bir tuzak olduğunu teknik analizden anlayanlar bilir. Anlamayanlar da saçma sapan yorumlar yaparlar. Her neyse. Ve çıkıp dedim ki iki yüz otuz yedi dolardaki alıcılar fiyatı iki yüz elli bir iki yüz elli yedi dolara götürecek. Bakın buradan buraya. Bak. Yani buradan buraya gidişi söyledim. Ve dedim ki burada, hani Telegram'da da bahsettim. Buradan kısa küçük bir minik bir satış yedikten sonra burayı eğer güçlü bir breakout mumuyla geçerse, yani şu güçlü bir breakout mumuyla geçerse kendimizi iki yüz altmış sekiz dolarda bulacağız dedim. Ve akabinde hemen iki yüz altmış sekiz dolara birkaç gün içerisinde geldik. Şimdi iddialı konuşacağımız yerde iddialı konuştuk. Dedik ki evet. Hani birileri sizin aklınızı bulandırıyor. Ben bu bulandırmanın önüne geçeceğim ve iddialı konuşacağım. Ve artık burada gün, tarih, saat yazılı olarak ki baksanıza bu mum endeksi gördüğünüz üzere gün, tarih, saat belirterek bunu söyledim. Şimdi iki yüz altmış sekiz dolar çok önemli bir seviyeydi. Bir kırılım noktasıydı. Artık burada takip edeceğimiz en önemli seviye burası. Endeksin buranın altında gün hafta kapanışı yapmadığı sürece gitmek isteyeceği yer iki yüz doksan dolardır. Ve eminim iki yüz doksan dolarda fiyat kısa bir geri çekilme veya uzun bir geri çekilme dalgası oluşturabilir. Ee, bunun için yani şu aralıkta düzenli kar realizasyonları yapılıp sektörler arası geçiş yapmak mantıklı olabilir. Ee, iki yüz doksan dolardaki kırılım eğer gelirse ondan sonra bu videoyu güncelleyeceğim ve daha iddialı bir endeks yorum yapacağım. Fakat şu an artık biz iki yüz doksan iki yüz altmış sekiz dolar bandı arasında bu range'in içerisine sıkışmış durumdayız. Fiyat bir karar verecek. Alıcılar güçlü gelirse iki yüz doksan dolar aşılacak. Satıcılar güçlü gelirse iki yüz altmış sekiz dolar. Biz ikisi için de planlarımızı oluşturduk. iki yüz doksan dolar bandı ve üstü için ayrı bir planımız. iki yüz altmış sekiz dolar altı için ayrı bir planımız.